Tamam. Evet, başladı hocam. Kaydediyorum. Evet çocuklar, dünyada internet kullanımı. Çocuklar, dünyada 2 milyardan fazla kişi şu an internet kullanıyormuş ve 1 milyardan fazla kişi de sosyal ağ sitelerine, yani Facebook, Instagram, Twitter gibi sosyal ağ sitelerine üyeymiş. 5 milyardan fazla da cep telefonu kullanıcısı dünyamızda şu an varmış. Peki ülkemizde nasılmış çocuklar? Ülkemizde de 40 milyondan fazla internet kullanıcısı varmış Türkiye'de. Çocuklar, bunu şöyle, Türkiye'nin nüfusunu 80 milyon olarak düşünür. Yani Türkiye'nin yarısı ne yapıyor şu an? İnternet kullanıyor ve bu kullanıcıların %78'inin de sosyal paylaşım ağları için internete girmiş. Yani yaklaşık 30 milyon kişi de sosyal paylaşım ağları için interneti kullanıyormuş. 12-24 yaş arası, yani ortalama sizin yaşınız veya sizden biraz daha büyüklerinizin kullanıcı oranı %47 çocuklar. Yani buyurun Tuğba Hocam.
Bu değerler güncel değerler mi hocam? Çünkü pandemiden sonra internet kullanımı daha da çok arttı çünkü.
Hocam yani %80 yine günceldir hocam.
Yani 40 milyondan daha fazla olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Yani
Fazlası vardır, azı yoktur yani.
Evet, fazlası vardır, azı yoktur diyelim hocam.
Aynen.
Evet. Devam edelim. Hocam orada sadece şöyle geri alayım, pardon. Orada şunu bahsediyor. Şimdi 40 milyon kullanıcı evlerdeki bağlı olanı düşünüyor olabilirler hocam. Yani bir evde 4 öğrenci var ama mesela tek internet olduğunda onu tekmiş gibi düşünüyor olabilirler. Şöyle yapalım. Evet çocuklar, bir dakikada internette neler oluyor? Burada benim birkaç tane size göstereceğim yer var. Mesela 180 milyon e-posta gönderiliyormuş çocuklar İnternette 60 saniye içinde. Firefox'u 1700 kez indiriliyormuş. 694.445 kez arama yapılıyormuş. İşte 25 saatlik süre bir dakika içinde çocuklar YouTube'da paylaşılan video, yani 600'den fazla video paylaşılıyormuş ve burada 25 saatlik bir süreye denk geliyormuş ve bu bir dakika içinde oluyor. Bakın, ve izlenen değil çocuklar, paylaşılan video gibi daha birçok şey var çocuklar. Yani internet bizim için sonsuz bir dünya şu an. Evet, peki interneti biz en çok hangi amaçlarla kullanıyoruz? En çok aslında araştırma yapmayı bilerek en başa yazdım çocuklar. Aslında biz en çok araştırma yapmak için kullanmamız gerekiyor. Ama biz ne yazık ki daha çok sosyal paylaşım sitelerini De paylaşım yapmak için kullanıyoruz. Haricinde sohbet etmek için, işte büyüklerimiz internet bankacılığı kullanmak için, e-posta almak ve göndermek için, oyun oynamak, film izlemek, müzik dinlemek ve alışveriş yapmak için de ne yapıyoruz çocuklar? Yine internetimizi kullanıyoruz. Peki internet nedir çocuklar? İnternetten yararlanmak herkesin bir kere şu an dünyada temel hakkıdır. İnternet sizi istediğiniz yere götüren uçan halıya benzetebilirsiniz çocuklar. Çünkü anında mesela şu an Günay Hocam Azerbaycan'da bizden binlerce kilometre uzakta ama biz onunla şu an burada konuşabiliyoruz ve Azerbaycan'dan katılan öğrencilerimizle de. Yine internet dünyamıza açılan bir özgürlük penceresidir. Ama çocuklar bunu yaparken evimizin dış kapısını ardına kadar nasıl açık bırakmıyorsak internette de çocuklar kendi güvenliğimizi ardına kadar açık bırakmayacağız. Veya her gördüğümüz pencereden başımızı çıkarıp ne yapmayacağız çocuklar? Bakmayacağız, değil mi? Peki bu internetin bize yararı olduğu gibi zararları yok mu? Evet var. Nedir bu internetin riskleri? Yanlış veya zararlı bilgiye erişim. Yani internetteki her bilgi doğru değildir çocuklar. Doğru olmayabilir. Siber zorbalık. Biraz sonra ne olduğunu açıklayacağım. Sanal dolandırıcılık. İşte her gün haberlerde görüyoruz çocuklar. İşte bir linke tıkladı ve işte maaşını kaybetti ya da internet banka hesabındaki parayı kaybetti gibi. Kişisel bilgilerin paylaşımı, zararlı yazılımlar, pornografi ve çocuk istismarı. Hiranur sorun var? Sorun varsa hemen durayım. Bir parmak kaldıran oldu Hiranur. Sonra tekrar.
Öğretmenim, benim annemle de öyle mesaj gelmişti.
Efendim Hiranur.
O zaman da böyle arkadaşlarına mesaj attı ve arkadaşlarından para aldı.
Oldu yani öyle değil mi?
Evet öğretmenim, hatta benim ablama da oldu.
Evet, yani onun için ne yapacağız çocuklar? Biraz sonra da göreceğiz. Her gördüğümüz mesaja ne yapmayacağız? Tıklamayacağız. Tamam mı? Peki devam edelim. Oyun ve internet bağımlılığı. Çocuklar gerçekten şu an ülkemizde var ama yabancı ülkelerde, özellikle Amerika'da çok daha fazla var çocuklar. Çocuk bilgisayarın başına oturuyor ve kesinlikle ne yapmıyor çocuklar? Bilgisayarın başından kalkmıyor. Yani artık bağımlı olmuş ona. Yabancılarla çevrim içi ve çevrim dışı iletim. Yani burada yabancılar derken çocuklar <clears throat> bize zararlı olabilecek yabancılardan bahsediyor. Yani her yabancı değil. Şiddet, nefret ve ırkçılık ve bir de çocuklar Türkçenin doğru kullanılmaması var. Şimdi bunları biraz daha açalım. Bakalım bunların içinde neler var.
Evet çocuklar, interneti güvenli kullanabilmek için bize pratik bilgiler. Nelermiş bunlar? Bakalım şimdi. Bir, güvenli şifreler oluşturacağız çocuklar ve bu şifrelerimiz güvenli bir şifre olması için en az 8 karakterden oluşmalı. Büyük küçük harfler, semboller ve sayıları kullanmalıyız. Tüm hesaplar için aynı şifre kullanılmamalı. Şifre düzenli olarak değiştirilmeli ve kişisel bilgileri içermemelidir. Yani şifremizde mesela ben kendim oluşturuyorum. Mehmet 123 gibi. Ne yapılır çocuklar? Bulması daha kolay değil mi? İkinci ipucumuz çocuklar, kimseye kişisel bilgilerimizi vermiyoruz. Özellikle anne kızlık soyadı, doğum tarihi, telefon numarası ve adres bilgisi gibi kendi kişisel bilgilerimizi hiç kimseye ne yapmıyoruz? İnternet ortamında vermiyoruz. Daha sonra her gelen e-postayı cevaplamıyoruz veya açmıyoruz. Çünkü çocuklar, hırsızlar zaman zaman bankaları ya da alışveriş sitelerini taklit ederek bir e-posta gönderiyorlar bize ve bilgilerimizi güncellememizi istiyorlar. Aslında bu arada bizim bilgilerimizi çalarak çocuklar işte <clears throat> bizim kendi banka hesaplarımıza, sosyal ağlarımıza ne yapıyorlar? Girerek çocuklar bizim bilgilerimizi çalıyorlar. Onun için her bilgiyi, her e-postayı ne yapmıyoruz? Tıklamıyoruz, açmıyoruz. Sonra dördüncü ipucumuz, yazılımlarımızı güncel tutuyoruz çocuklar.
Hocam.
Yani bilgisayar, özellikle bilgisayar kullananlar güncel anti...
Hocam, Mehmet Hocam.
Buyurun hocam.
Küçük bir ek yapabilir miyim az önceki bilgiye?
Tabii ki hocam.
O hani e-mail şeklinde olabileceği gibi SMS şeklinde de oluyor çocuklar. Size link şeklinde gönderiyorlar. Ama o linki siz işte hediye çıktı, sürpriz çıktı, işte kazandığınız gibi tıkladığınız zaman sizin telefonunuzdaki her türlü kayıtlı dijital bilginize indirip virüs şeklinde düşünün. Virüs atıyorlar yani telefonlara ve sizin internet bankacılığı vesaire her türlü bilginize ulaşabiliyorlar. O yüzden e-mail'de olduğu gibi mesaj olarak da gelen, özellikle bilmediğiniz yerden gelen linkleri kesinlikle tıklamayın arkadaşlar, açmayın. Onu da küçük bir ekleme olarak yapmak istedim hocam. Buyurun devam edin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hocam. Çocuklar parmaklarınız var ama konunun sonunda sorularınızı alayım, olur mu? Görüyorum 3 öğrenci parmak kaldırmış. Konunun sonunda sorularınızı alalım. Evet, devam edelim çocuklar. Beşinci ipucu, her yerden internete bağlanmayalım. Eğer çocuklar bazen oluyor işte AVM'ye gidiyoruz. AVM'de kablosuz yani Wi-Fi dediğimiz internet erişimi sunan yerleri var. Buralarda bağlanıyoruz ya da alışveriş ya da bankacılık işlemlerini. Eğer çocuklar buralardan bağlanıyorsak da özellikle alışveriş ya da bankacılık işlemlerimizi buralardan yapmıyoruz çocuklar.
Yine girdiğimiz her yerde çocuklar, eğer ortak kullanıma açık bilgisayarlardan internet kullanıyorsak, özellikle internet kafe gibi çocuklar, bilgisayarlardan kalkmadan önce bütün hesaplarımızdan çıktığımızdan ne yapıyoruz? Emin oluyoruz. Hepsini, bütün hesaplarımızı kapatıyoruz. Sonra güvenli internet hizmeti var çocuklar. Güvenli internet hizmetini şu an Türkiye'deki, daha doğrusu dünyadaki <clears throat> bütün internet sağlayıcılar sunmak zorundalar. Çocuklar bunda da iki profil vardır. Birisi çocuk profili, biri de aile profili. Buraya bu <clears throat> hizmeti kullandığınız zaman çocuklar zaten size zararlı olabilecek yazılımlar ya da size zararlı olabilecek bağlantılar karşınıza çıkmıyor. Onun için ailelerinize de söyleyebilirsiniz. Bu güvenli internet paketlerini kullanabilirsiniz. Evet çocuklar, iş ve özel hayatımızı ne yapıyoruz? İnternetteki kötü niyetli kişilerden koruyoruz. Evet, sosyal ağların kullanımı. Çocuklar paylaştığımız bilgilere sosyal ağlarda dikkat ediyoruz. Çünkü paylaştığımız her fotoğraf, video ya da benzeri herhangi bir bilgi artık senin kontrolünden çıkar ve her yere gidebilir. Yani bir fotoğraf paylaştınız çocuklar sosyal ağlarda. Artık o fotoğraf sizin değildir çocuklar. Onu herkes oradan kopyalayıp arkadaşlarınız, arkadaşlarınızın arkadaşları bunları kopyalayarak başka yerlerde kullanabilirler. Bunun için de paylaşımlarımızda görünebilirliği çocuklar sadece arkadaşlar yaparak çevirmemiz gerekiyor ki herkes ulaşamasın. Yine koyduğumuz fotoğraflarda ve videolarda görünen bir cadde veya sokak tabelası, arka planda görünen bir simge, mekan ismi gibi detaylar kötü niyetli kişilerin yaşadığınız yeri belirlemesine yardımcı olabilir. Bunun için paylaştığımız fotoğraflarda da çocuklar arka planda nelerin göründüğünü ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Ve gizlilik ayarlarımızı kesinlikle yapıyoruz çocuklar. Sosyal ağlarda, yani Facebook'ta, Instagram'da ve Twitter'da profilimizi herkese açık hale getirmiyoruz. Sadece kendi arkadaşlarımızı açık hale getiriyoruz ve profilinizi kimlerin görüntüleyebileceği ile ilgili gizlilik ayarlarında mutlaka ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Ve tanımadığımız kimseye çocuklar güvenmiyoruz. Sosyal ağlarda işte kendini öğretmen olarak, savcı olarak, doktor olarak tanıtan ama aslında dolandırıcı olan veya kötü niyetli olan birçok kişi var. Bunlara ne yapmıyoruz çocuklar? Kesinlikle özel bilgilerimizi vermiyoruz. Evet, örnek bir olay çocuklar. Bu gerçekten Türkiye'de, Tokat'ta yaşanmış örnek bir olay. Çocuklar bazı kötü niyetli kişiler okulların internet sitelerine girerek öğretmenlerin, yani bizlerin resim ve bilgilerini alıp onların adına sahte sosyal medya hesabı açıyorlar ve buradan öğrencilere arkadaşlık isteği gönderiyorlar. Öğrenciler de gerçekten öğretmenleriyle arkadaş olduklarını zannediyorlar. Yani öğretmenlerinin onlara arkadaşlık isteğini gönderdiğini zannediyorlar ve kötü niyetli kişiler onlardan istedikleri kişisel bilgilerini öğrenciler aslında öğretmenleriyle paylaştıklarını zannediyorlar ve bu yüzden de istenilen kişisel bilgileri veya fotoğrafları o kötü niyetli kişilerle paylaşıyorlar. Onlar da ne yazık ki çocuklar bunu art niyetli olarak kullanıyorlar. Bunun için bize her arkadaşlık isteği gönderenin isteğini ne yapmıyoruz çocuklar? Kabul etmiyoruz. Gerçekten o öğretmenimiz mi veya gerçekten arkadaşımız mı? Bunu ne yapıyoruz çocuklar? Sorguluyoruz. Evet, sosyal ağların kullanımında bir de en önemlisi çocuklar zorbalık yapmayacağız. Zorbalık demek şudur çocuklar. Teknoloji aracılığıyla bir kişiyi rahatsız etmek, taciz etmek, tehdit etmek, utandırmak veya hedef gösteren paylaşımların yapılmasına biz siber zorbalık yani internet zorbalığı deriz. Çocuklar zorbalık yapmayacağız. Çünkü günlük hayatta söyleyemeyeceğimiz, karşımızdakilere hitap edemeyeceğimiz sözleri internet ortamında yazmıyoruz ve yapmayacağımız davranışları da günlük hayatta yapmayacağımız davranışları da yine internet ortamında da ne yapmıyoruz? Yapmıyoruz. Çocuklar bir <clears throat> önemli konu da ihbar ediyoruz. Eğer bize çocuklar herhangi birisi tehlikeli olduğunu hissettiğimizde ilk önce ailemize haber veriyoruz. Şu kişi bana bir istek gönderdi, bana şöyle bir mesaj yazdı. Çünkü çocuklar bu suç sizin değil, karşınızdakinin, yani ailenizden çekinmenize gerek yok. Onun için ilk önce ailenize, daha sonra da öğretmenlerinize ne yapıyoruz? Haber veriyoruz. Şöyle bir kişi bana işte kötü bir mesaj yazdı, şöyle bir mesaj yazdı diye haber veriyoruz. Bir de sizden ricam çocuklar, bunu bilerek aldım. Türkçenin doğru kullanımı. Çocuklar ne yazık ki bu internet ortamı çoğaldıkça, sosyal medya çoğaldıkça çocuklar günden güne Türkçemiz yozlaşıyor veya Türkçemiz özelliğini kaybediyor. Onun için dilimizin zarar görmemesi için internet ve sosyal medyada yanlış kullanımlardan kaçınmalıyız. Ne gibi çocuklar? Kısaltmalar yapıyoruz değil mi? İşte bir tanem yazıyoruz. Bir tanem değil çocuklar, bir tanem. Ya da acıyor, acıyor gibi değil. Direkt acıyor. İşte selam değil. Ne diyeceğiz çocuklar? SLM değil, selam. MRB değil, merhaba. CNM değil, canım diye ne yapacağız çocuklar? Tam metnini yazacağız. Yine yabancı kelimelerin Türkçesi daha çok tercih edilmeli. Yani yabancı kelimelerin dilimize girmesi engellenmeli. İşte okey değil çocuklar, okey yerine tamam yazacağız. Bye değil, bye yerine hoşça kal. Mouse değil, fare. Online değil, çevrim içi olarak ne yapacağız çocuklar? Türkçe kelimeler kullanacağız. Bir de uyduruk kelimeler var bizim kullandığımız ne yazık ki. İşte şapşik, şapşik değildir çocuklar. Şapşik uyduruk bir kelimedir. Şaşkın anlamına gelir. İşte pampa ya da kanka değil. Bu en yakın arkadaş anlamına gelir. İşte B50 yazmış. Aslında bu nedir çocuklar? Bellidir.
Ve argo kullanımlardan biraz önce dediğimiz gibi internet zorbalığından da ne yapacağız? Kaçınacağız çocuklar. Argo kullanım ve ifadelerden de kaçınacağız. Evet, şikayet edeceğiz çocuklar. Bizim için Türkiye'de bir şikayet hattımız var. Ya www.ihbar.web.org.tr'ye ya da 0312 582 82 82 numaralı telefon hatlarına ne yapabiliriz çocuklar? İhbarda bulunabiliriz. Hepinize beni dinlediğiniz için çocuklar teşekkür ederim. Benim paylaşacaklarım bu kadar ama soruları alalım muhataplarımıza. Bir iki nokta var. Kim olduğunu bilmiyorum. İsim yazmamış. Hakan Emir Durmuş.
Benim hocam.
Buyurun.
Hocam siz orada yani biz AVM'lere falan giderken interneti kullanmamızı söylediniz. Biz o zaman yani kafelere falan gider de bağlanmamalıyız. Bu şu anlama mı geliyor?
Yani en azından bağlanırsan da sosyal hesaplarına ya da işte internet bankacılığı, alışveriş gibi sitelere girmemen gerekiyor. Yani o an bağlanıp işte Google'dan araştırabilirsin. Bunda sıkıntı yok ama kişisel bilgilerinin olduğu yere girmemeye özen göstermelisin. Tamam mı?
Öğretmenim ben bir şey diyecektim.
Tabii Hakan.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Öğretmenim benim o kısaltmayı kullanmama gerek yok çünkü zaten benim oynadığım oyunlarda Türkler yok.
Oynadığın oyunlarda Türkler yok.
Zaten İngilizcem de iyi yani. Sıkıntı falan çıkmıyor.
Peki hangi oyunları oynuyorsun mesela Hakan Emir? Merak ettim.
Ya, yarış oyunları. Ya böyle Roblox diye bir oyun var. Onun üzerinden zaten böyle kimsenin bilmediği oyunda çok güzel oyunları oynuyorum. Orada zaten Türk yok.
Peki Hakan. Peki bu arada peki Hakan şunu sormak istiyorum.
İngilizcem de iyi zaten. Sıkıntı çıkmıyor.
Bu oyunlarda günlük kaç saatini harcıyorsun?
Bilmiyorum ama herhalde bayağı saatimi harcıyorum.
Peki bunun yerine sana daha yararlı olacak araştırma gibi, işte kendini kişisel olarak geliştirme gibi yerlerde daha fazla zaman harcasan daha iyi değil mi Hakan?
Hakan Emir Durmuş'un öğretmeni veli görüşmesi yapmalı, duyurulur.
Ama şöyle bir şey diyeceğim.
Her gün yaklaşık annesiyle yarım saat bunun üzerine konuşuyoruz zaten. Çok fazla konuştuğumuz bir konu. Hakan Emir'le bu konu.
Evet. Yani Hakan
Sizin öğrenciniz mi hocam? Ha, pardon.
Evet, ondan bile daha çok seviyor Roblox'u.
<laughs>
Yani Hakan daha çok kendini interneti daha çok kendini geliştirmeye ayırırsan daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet Mehmet Ali Kasap.
Öğretmenim son bir şey diyeceğim.
Buyur Hakan.
Ben Instagram gibi böyle saçma yerleri kullanmıyorum. Instagram gibi. Saçma yerler. Ya kullanasım gelmiyor zaten.
Peki Hakan, sen de oyunlarınla şimdilik mutluluklar diliyorum ama bence oyunlardan da biraz kopmalısın.
Evet.
Peki Mehmet Ali Kasap.
Hocam neydi onun ismi? Hani demiştiniz ya böyle mesela kısaltmalar kullanıyorsunuz diye.
Evet.
O hiç dikkat edememişim gerçekten. Hatta dün ben Google'da araştırmalar falan yapıyordum. Şey yazmışım hocam. Çevrim içi yerine online yazmışım. Hiç fark etmiyordum. Sonra hocam bir de mesela ben neredeyse hiçbir sosyal medyayı kullanmıyorum. Sadece YouTube kullanıyorum ve bunların üstünde çok fazla durmuyorum günde. Mesela çünkü benim annem hemşire olduğu için ben sadece mesela annemle, kardeşimle ve babamla vakit geçiriyorum. Bundan sonra da neydi onun ismi, zaten hep öyle yapmaya çalışıyorum. Ama mesela neydi onun ismi? Ben annem hep der ki bana çok böyle sosyal bir çocuk der. Hocam hatta neydi onun ismi? Benim şeyimdeki logomdaki dedim ki çok sosyal olduğum için bunu koydum dedim. Bir sürü logo yapmıştım. Neydi? İlginiz için de teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol Mehmet Ali. Evet, Defne.
Öğretmenim.
Şey bana da o ders bana da o şey ders dedim dediniz ya, hani böyle atıyorlar böyle mesaj falan, işte mesajı tıklarsanız bilgileriniz çalınıyor diye.
Hı hı. Evet.
İşte bana da böyle hep öyle mesajlar geliyor. Hatta böyle gerçekten böyle birileri atmış. Milyoner diye böyle bir tane sayfalar falan göndermişti işte. Böyle doğrulama kodu ile milyonere şey olun, böyle katılın.
Evet çocuklar, bu tip üye olun.
Çok para kazanacaksınız.
Evet. Evet, kesinlikle çocuklar, internette
Bir yani.
hiç kimse kimseye bedavadan para dağıtmaz ya da bedavadan herhangi bir şey vermez. Onun için de bu tip gelen mesajların, maillerin hepsi nedir çocuklar? Dolandırıcılık üzerinedir. Onun için hiçbirine kesinlikle tıklamıyoruz. Tamam mı? Evet.
Öğretmenim.
Ben de hiçbir şeyin öyle bir gelince üstüne basılı tutunca işte spam olarak işaret diye bir yazı çıkıyor, öyle kaldırıyorum.
Evet, spam olarak bildirirsen daha sana bir daha gelmez ya da artık gelen mesajları engellemeler var çocuklar. Bir yere mesaj attığınızda oradan ne yapıyoruz? Artık o telefondan mesaj gelmesini engelleyebiliyoruz. Evet Berra.
Öğretmenim, yani hocam şimdi şey oldu. Şey olacak. WhatsApp'ta böyle şeyler getirdi, kurallar falan getirdi. Mesela böyle, eğer o sözleşmeyi kabul ederseniz hani hiçbir gizliliğiniz kalmayacak ki.
Evet, yani onu şu an 8 Şubat'a kadar bekleyeceğiz Berra. Doğru söylüyorsun. Eğer öyle bir şey olursa büyük ihtimalle WhatsApp yerine farklı sosyal paylaşım sitelerine geçeceğiz diye düşünüyoruz. 8 Şubat'a kadar şu an süresi var. 8 Şubat'a kadar göreceğiz bakalım. WhatsApp devam ederse bu iddiasında, bunu yapmaya devam ederse Türkiye'de büyük ihtimalle başka paylaşım sitelerine geçeceğizdir diye düşünüyorum. Evet.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Hani siz demiştiniz ya, mesela bir tane linke tıkladığınızda sizi paranızı alabilirler diye.
Evet.
Benim başıma şöyle bir olay gelmişti. Ben işte YouTube'da bir video izliyordum. Sonra bana SMS geldi. Şey dedi, bedava telefon kazandınız, almak için tıklayın demişti. Tam tıklayacaktım. Ablam uyardı, dedi ki sakın öyle bak yapma, senin paran yani şey bedava hiç kimse telefon dağıtmaz demişti.
Evet, ablan seni çok güzel uyarmış. Ablana da buradan teşekkür ediyoruz. Gerçekten seni çok güzel uyarmış ve kesinlikle inanmıyoruz böyle şeylere. Ve bu çocuklar çoğunluğu aileniz artık size kontrollü de değil. Bazen faturalı hatlar veriyor. Ailenize çok yüksek telefon faturaları gelebilir. Çünkü tıkladığınız yerlerde siz fark etmeseniz de bazen sizi bazı yerlere üye yapıyorlar ve bu da telefon faturanıza yansıyor. Peki devam edelim.
Hocam kaydı durduralım bence.
Durdurayım mı hocam artık?